Dès que j'arrive, ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. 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 J'ai fait des choses regrettables, c'est ça d'être toujours en pétard. T'es mal l'équipe, redoutable, je connais la nuit comme les guettards. Passe la douane, y'a rien à regarder, de toute façon je suis booké sur toute l'année. On s'est vu le temps d'une soirée, encore un petit cœur à réparer. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. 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 Amane, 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 oh, tanani, oh, sandale, oh, pamani, oh, tanani, oh, tanani, oh, pamane, oh, tan. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. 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 Dès que j'arrive, ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh. Anina nani nina oh.
Tani nani nani na oh, tani nani nina oh, tani nani nani na oh. J'ai fait des choses regrettables, c'est sa tête toujours en pétard. T'es mal l'équipe, redoutable, je connais la nuit comme les guettards. Passe la douane, y'a rien à regarder, de toute façon je suis booké sur toute l'année. On s'est vu le temps d'une soirée, encore un petit cœur à réparer. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tani nani nani na oh, anina nani nina oh, tani nani nani na oh, anina nani nina oh, tani nani nani na oh, anina nani nina oh, tani nani nani na oh. Amanın, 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 amanın,
Düşme olayına gelelim. Şimdi
Benim kanıtım var.
Bak şimdi. Bak
8-2'de benim oyundan düştüğüme dair ki ben bu zamana kadar ne bir oyundan düşmedim.
tamam bak. Ben, sen bu zamana kadar er meydan atıyorsun ya, bak şimdi. Nerede bu fight?
Bu fight'ta 11 bu arada skor. Büyücü düştüğü için skor sayılıyor.
Bak şimdi tamam, bak şimdi onu söyleyeceğim. Bak 10'a 5.
Burada 11'i alıyorsun. Büyücü de aynı anda gittiği için 12 sayılıyor sana.
Tamam. Burada bizim İboti düşüyor ya. Mesela sen, ya da sen düşüyorsun.
Hı hı.
Skor yükselmiyor.
Tamam. Tamam.
Düştüğü için skor yükselmiyor. F4 çekseydi skor yükselecekti demek istiyorum.
Bunu oyunda test ederiz.
Ha, edelim hemen.
Biz demedik herkes videoyu alacak Bedo haricinde. Herkes onaylamadı.
Dedik.
Bedo kanka.
Bekron sen bunu hatırlıyor musun? Sen bunu hatırlıyor musun kardeşim?
Anlatayım mı?
Bunu herkes diyor. Herkes diyor.
Tamam, anlatayım Tamam.
Evet bu arada bu şeyi bizzat ben söyledim. Bizzat her tüm büyücüler kendi
Tamam. Evet, evet,
Aynen o grup muhabbetini
povlarını kendi
evet,
Aynen öyle.
kaydından ekran alacak.
Evet, evet konuşayım mı peki?
Bunu ben ekledim hatta.
Tamam bu
Bu adamın niye o zaman şeyi yok?
Ben de ekleyeyim mi?
adam
Ben de ekleyeyim mi?
Bunu da bak bir saniye bu kuralı da orospu çocuğu olmayan inkar etmez kardeşim, bak bu kadar söylüyorum.
Tamam.
Ben koydum
Peki bir dakika dur. Bir dakika dur beyler, bir dakika dur.
Konuşayım mı?
Kanka sen bu kuralı ne için koydun tam olarak? Niye böyle bir şey yaptın? Ne konuşuluyordu o sırada?
Ben bu kuralı niye koydum?
Ne konuşuluyordu o sıra?
Grup işte grup bug'ı davasından işte sen dedin oyundan düşürme diye bir şey varmış onun için falandı filandı. Bir ton yani 3-5 tane etken makro makro falan filan işte.
Hayır, Grup bug'ı değil kanka, grup bug'ı değil. Bu tam olarak şey mevzusunda konuşulmadı mı?
Tam grup bug'ı oyundan düşme oyundan düş.
Bu hani kendi F4 atma mevzusu.
Tamam evet. Her şey için geçerli kanka.
Heh, değil mi? Dedik ya amına koyayım.
Video her şey için geçerlidir. Yani bir video alırsın ne olur?
Ama bu muhabbetin üstüne konuşulmadı mı bu?
Bu, tamam bu zaten tamam dendi buna. Ne için konuşulduğu önemli değil ki.
Heh.
Tamam denmiş bitmiş o muhabbet. Yani ne için konuşulduğunun önemi yok.
Yok hayır. Yok hatırlatmak babında söylüyorum yani.
Aynen aynen. Yok sıkıntı yok.
Tam bak ben hatırlıyorum.
Evet evet böyle bir şey
Tamam peki Murat sen
Herkes
onaylandı.
hatırlıyor musun?
dedik ki geriye düşen F4 atar dedik.
Murat. Tamam kanka bunu okeyledik anladık bak bu okey.
Jales de dedi ki, o zaman dedi tüm herkes dedi kendisi şey alacak, video alacak dedi.
Evet tüm
Tamam.
Bak herkes hatırlıyor
büyücüler dedim. Evet tüm büyücüler.
Tamam buna kadar okey miyiz?
amına koyayım. Bunu niye hatırlamıyoruz diyoruz.
Bırak.
Hatırlıyoruz yani.
Kanka bunu hatırlıyoruz hatırlamıyoruz diyen yok ki. Sakin olacaksınız mı? Mudriyk.
Ha.
Sonra
Kardeşim bu da gelir gösterir yani kural koyduysa.
tamam Bedo da gelsin o zaman SS'i göstersin ben de İbo'nun videosunu göstereyim. Basit.
Bedo... Yo İboti'nin videosunu aldım ben.
Sen şey mi diyorsun
Dur
Heh.
yani?
İboti'nin videosunu.
Göstermeden ben göstermeyeceğim mi diyorsun?
Evet, ne
Oğlum ne saçma
İboti'nin videosunu
demek yok? Ben zaten
bir şey lan.
izledim ben.
gösterdim kanka adamın düştüğü videoyu.
Yok ya onun videosu değil ki. Başka bir amına koyayım. Düştüm diyor adam devam ediyor orada.
Tamam.
Çıkın diyor, skor vermeden çıkın diyor.
Ben de sana diyorum ki
Hemen çıkartıyor.
İboti'ye gitti ki hocam. O zaman de ki kendin video at kardeşim bana de. Tamam mı? Bedo SS atmıyormuş de. Ya da atmayacakmış de.
Bedo sen bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Heh, heh.
Benim burada Bedo'nun adına konuşmam doğru bir şey değil.
Hı hı. Tamam ben İboti adına konuşuyorum.
Senin de o diğer çocuk adına konuşmam doğru değil.
Ben İboti adına konuşuyorum. Ben İboti adına konuşabiliyorum.
Bak çok basit çok basit bir olay var. Yani sen diyeceksin ki Bedo SS'i göster kardeşim.
O da diyor ki heh,
Kuralda bu var.
hı hı.
Sen de videoyu göstereceksin. Ama şu bir gerçek, şu bir gerçek. Bak ben sana dışarıdan görüneni söylüyorum. Sizde video falan yok. Herhalde o çocuk yani düşmüş mü bilmiyorum bak.
Kanka başta da inanmadın.
Bir tarafın
Bak başta da inanmadın. Video getir dedin. İboti'nin kendi aldığı videoyu getirmedin.
ya başkasının bak şimdi o sesi bak az önce burada ne konuşuldu bak aynısını yapıyorum sana.
Başka bir videoyu getirdin.
Bedo nerede şu an Bedo?
Beyler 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 Sinyor'un anasını sikeceğim beyler. Bir dakika burada yakaladım. Geyhan'ı yakaladım. Anasını sikiyorum Geyhan'ın. Kır şunu zırhını. Anasını yırtacağım bunu kır. Ananı sikeyim düştüm beyler. Hayda neyse. Dostum sen bu ses kaydını karşıya götür ya. Oynamadığım er meydanında düştüm ben.
Ya, yani sen şeyden mi bahsediyorsun Murat?
Bak ben düştüm.
O konuşmanın planlı olduğunu mu söylüyorsun?
Oynamadığım er meydanında düştüm az önce. Ya planlı olduğunu demiyorum. Yani benim kaydım olmadığı için, düştüğüme dair kayıt olmadığı için
Kanka fight'ın başından beri video gelsene.
Yani sen büyücü düşen büyücünün kendi ekranından povunu istiyorsun değil mi?
tabii ki zaten bu
Onu
Tamam.
konuşulmadı mı?
Tamam var mı böyle bir pov Emre?
Var kanka.
Bu konuşuldu.
Bedo getirsin SS'i, ben de sana onu getireyim. Basit.
Niye oğlum? Niye illa Bedo
Şimdi sen bir
Ne demek niye kanka?
atacak ki hocam?
Ben de
tane kanıt istiyorsun
Kanka ben niye
anlamadım amına koyayım.
ya Bekron. Bak bak sen bir tane kanıt istiyorsun
önce atıyorum?
Ya öncesi sonrası mı var sen üçünü?
ya. Ben de düşmedim mi kardeşim?
Bak burada kaç kişiyiz? Aç göster görelim yani.
Ben de düşmedim. Benim kanıtım var.
He, bir saniye.
Ben sana kanıtımı izleyeyim.
Tamam.
Ben de düştüm.
Bak Emre ben sana bir şey söyleyeyim mi dayı?
Heh. Heh.
Öyle bir şey varsa, öyle bir video varsa sen bu sesteki adamların hepsini göt edersin. Ya burada
Tamam ben de sana
Aynen.
bence illa Bedo'yu
Kardeşim
diyorum ki.
beklemenize gerek yok.
göt et amına koyayım.
Tamam bir saniye. Jales.
Hocam öyle
Jales. Jales.
Efendim,
bir video varsa ortak
İboti'yi
efendim.
yapamaz.
benden iyi tanıyorsun kanka, git kendin iste o zaman. Ben sana öyle söyleyeyim, tamam.
Dayı ne yapayım ben şimdi? Ben İbo miyim orada?
Ha, o zaman öyle söyleyeceksiniz kanka.
Ben Er Meydanı'nda mı oynuyorum Emre? Ne yapayım kanka?
Anladın mı? Tamam gidin isteyin diyorum hocam işte ben size.
Niye oğlum bu adam?
Ya Er Meydanı'nda kazanan 1000 lira benim cebime mi girecek kanka?
Tamam Er Meydanı'nda he, aynı şekilde kanka.
Gözünü seveyim.
Ekron.
Ben de diyorum ki gidin konuşun kanka o zaman adamla. Ben yoktum Er Meydanı'nda.
Tamam hocam o zaman bak tamam o zaman sen bunu demişsen bu muhabbet senden çıkar ne olur kardeşim burayı Er Meydanı'nı kim düzenledi? Sinyor bir grubun başkanı diğer tayfanın başkanı Bedo.
Aynen kanka o kadar.
İkisi de birbirine ana bacı sövdü.
Kardeşim Sinyor'u getirin buraya Bedo'yu getirin buraya iki taraf karşılıklı olarak neyini döküyorsa döksün muhabbet bitsin gitsin.
Ha,
Ya
Aynen öyle kanka.
kardeşim ikisi şu an dökemezler ortaya çünkü birbirlerine ana bacı sövdüler.
bu tamam yani.
Onlar da ben az önce de Sinyora dedim zaten. Bedo'yla konuşun diyor. O dedi konuşacak bir şey kalmadı. Ana bacı sövdük konuşamıyoruz diyor zaten.
Tamam hocam o zaman bir tane adam tutun kendi aranızda dayı tamam mı? Bu iki tarafta ne Sinyor'la ne Bedo birbiriyle muhatap olsun. İki tarafta gitsin SS'i mi videoyu mu ne alsın biri karşı tarafa aracı olsun yani izletsin anladın mı?
Karşı
Ben bura
Ya atsana o